İmkanların israf burada, icraatı paran. Bir fuş pazarında aklanan, hiç sapmadan aksini ispatlayaman. Bizim kankalar güldüler o sikik haftalar. Laf aptala kaç kez anlatılsın. Steps, stick the shit, the gang, tek diyecek. Vaktim yok eskisi gibi, elimde bir spray. Melodiler edince replay bana hatırlatır hep bir şey. Olur anlamına endişe. Beni bana has yaptı iyice, isteyip yapamadığım her bir şey. Bu bana hiçbir kurt gibi sürüden uzaklaştığında bilincin bulur dengeyi. Tek cambazın halbuki bir sihir yok. Görüş açıları sabit, yargıların yarısı sanılanın aksi. Halüsinojen gibi farkındalık sahi. Artık eder seni kendi Evimden uzak, çok uzak yerde. Serildi önüme lanetler geldi. Hayallerden, hayallerinden bana bir hayat vermek tek gayenizken size bu hayatı yaşatacağım her sözüm. O vazgeçtiğin mikrofon elimde anne, söyleyemediğin her şarkı için bu söz anne. Tüm dünya duyacak bunu, aç dört göz anne, bak sana söz anne. O kopyayı kıskanır görse A I imzam için atmayla protokol önden detaylı. Emekler peyda hep ama çoğu görmez vefayı. Bu yüzden çevrem az göz, onlar tek gölgeme layık. Peşinizi çözmeden adam layık bunlar.
Bozamaz kendini, bozamaz kendini, oh, bozamaz kalbimi, oh, bozamaz kendini, bozamaz kendini,
Gidecek bir gün belli değil belki sen ne önemsiz endişem. Işıklar söndü yeniden, arkamda sizi değil bıraktım hisleri ben. Işıklar söndü yeniden.